Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle bir aklındaki kişi ne düşünüyor, beni düşünüyor mu, ilişkimizde neler olacak açılımı yapacağız. Bunun için deste seçeceğiz. Ben zaten desteleri karmıştım ama birlikte bir enerjimizin geçmesi için yeniden karmak istiyorum. Şimdi onları kararken siz aklınızdaki kişiyi geçirin. Birazdan bir bölme işlemi de yapacağız gerçi. Şimdi ilk olarak obsidyen destemizle başlıyoruz. Şimdi onun için kartlar seçeceğiz. Şimdi Rose Quartz'a geldik. Akik. Tamamdır. Şimdi destelerimizin karılmadan önceki hali bu şekilde. Şimdi burada odaklanmanızı istiyorum. Odaklanın bakalım hangi enerji sizi daha fazla çekecek, hangi destenin enerjisi sizi çekecek. Odaklanın bakalım buradan. Evet. Obsidyen'den başlayalım açmaya.
Şimdi arkadaşlar gördüğüme göre şöyle gözükmüş. Bu kişi birazcık varlıklı bir kişi gibi gözüküyor. Böyle patronlarından ya da kendisinden daha büyük, daha üst seviyelerdeki kişilerden maddi olarak destek alan bir insan gibi çıkmış burada. Size de bu ilişki boyunca tanışıklığınız varsa çok yardımcı olmuş gibi gözüküyor. Ondan size gelen yardımlar da var. Bunu sadece maddi olarak algılamayın bu arada. Size gelen yardımlar sadece maddi olarak değil ama manevi de aynı zamanda. Hani böyle belki bir sorununuzu aşmanıza yardım etmiştir. Böyle bir durum olmuştur. Ama size yardımcı olduğu gözüküyor burada. Bu kişi birazcık böyle elindeki fırsatları iyi bir şekilde kullanabilen bir kişi. Sizin ilişkinizde de hep bu şekilde olmuş. Böyle dalgalı da olsa durumlar her zaman uyum sağlamayı bilmiş. Çünkü zaten uyum yeteneği yüksek. Neyi ne zaman yapacağını bilen bir kişi gibi gözüküyor. Yalnız ilişkideki sıkıntıları aşamamış gözüküyor hala. Böyle ilişkide sıkıntılar yaşanmış. Böyle çok dar boğaza girilmiş bu ilişkide gibi. Böyle önünüzü göremediğiniz, sadece geçmişe takılı kaldığınız, belki hayatınızdaki kişilere, mesela eski hayatınızdaki eski kişilere takılı kalmış olabilirsiniz ilişkide. Böyle gözüküyor. Böyle hani geçmişe takılı kalmış, ilerleyemeyen, ne önüne bakabilen ne geriye dönebilen bir yapı çıkmış. Şimdi bu ilişkide yaşanan bu geçmişe dönüklük de bu kişiyi çok fazla etkiliyor. Çok fazla hayal kuruyor sizle alakalı. Böyle bakın hayalleri var. Şimdi bu iyi kötü hayal olarak tabii ki hani herkes farklı bir şey söyleyebilir ama ayağı yere basmayacak derecede hayaller kuruyor böyle şu anda güncel durumunda. Hani gayet hayalleri yerinde, öyle bir hani ilişki bitmiş dahi olsa şey yok. Silip atma durum yok dediğim gibi. Sizi düşünüyor kafasından. Böyle birazcık tabii ki olmayacak gibi gerçek dışı hayalleri de var ama tekrar sizin önünüze bir fırsat çıkacak birlikte olmak adına. Eğer ki ayrıysanız, ayrı değilseniz de ilişkiyi ilerletmek adına bir fırsat çıkacaktır. Birlikte olmak için ilişkide tekrar bir fırsat doğuyor arkadaşlar. Dediğim gibi bakın zaten eğer ki hani reddedersiniz ya istemiyorum derseniz hani herhangi bir kaybınız yok ama eğer ki hani tekrar birlikte olmayı denerseniz sizin önünüze çok daha farklı bir hayat çıkabilir. Böyle yepyeni baştan bu ilişkiye başlama şansınız var.
Önünüze böyle ufak tefek engeller çıkacak ama şu anda bu durum söz konusu olabilir. Hatta belki size demiştir ya barışsak mı falan böyle. Yani çünkü onu düşünüyor kendisi şu anda. Ama önünüzde bir iki engel çıkabilir. Ben size onu belirteyim. Hani öyle çok güllük gülistanlık değil böyle. Yani ufak tefek şeyler çıkacaktır. Kişiler belki. Çünkü hani bazı kişiler var gibi gözüküyor önde. Geçmişten gelen özellikle. Ama bakın şöyle biraz geleceğe de baktığımız zaman bu ilişkinin sonunda ilişkiyi seçerseniz sorunlarınızı aştığını görüyorsunuz. Sorunların aşıldığını görebiliyorsunuz. Bütün ilişkideki sorunlar çözülüyor ve siz çok mutlulukla bu ilişkiye devam edebiliyorsunuz. Bakın ilişkide istediğiniz bütün her şeyi elde ediyorsunuz. Şuna dikkat etmenizi öneririm. Yalnız yakın gelecekte ilişkinizde devam etme kararı alırsanız ve çok mutlu olursanız, Allah daha mutlu etsin tabii ki de. Hani her şeyi elde ettikten sonra ilişkinin bir bitişi vardır. Hani her şeyi elde ettim zaten benim tavrına girmemenizi öneriyor kartlar size. Çünkü o hissiyatsızlığa girerseniz ilişkinizin sonu kötü bakın. O yüzden burada o doyumsuzluk hissin, çok aşırı doyum hissine kapılmayın. Aldıklarınızla her zaman mutlu olun. Bir de geçmişe çok takılmamanızı öneriyor kartlarımız. Bakın gelecekte çok mutlu olma şansınız var gördüğünüz gibi ama geçmişe baktığınız sürece bu ilişkideki bu mutluluk gerçekleşmeyecektir. Birazcık geçmişi bırakıp önümüze bakmayı, önümüzü görmemiz gerekiyor artık. Hani bunları yaparsanız çok mutlu bir ilişki sizi bekliyor. Ama dediğim gibi geçmişi aşamazsanız ne yazık ki sonu hüsran diyebiliriz. Evet bakın ya benden söylemesi size mesaj atmayı, aramayı düşünüyor. Yakın bir zamanda bir arama, mesaj atma, tekrar bir birleşme durumu söz konusu. Gayet güzel çıkmış aslında obsidyen birinci destemiz. Sorunlarınızı da yeniyorsunuz dedik. Bu kadar. Yani burada daha ne söyleyebilirim ki? Dediğim gibi çok mükemmel çıkmış yani. Toplayalım bakalım. Bir mesajdır, aramadır gelirse yorumları bekliyorum. Hadi bakalım. Geldik Rose Quartz'a. Gül kuvarsı, gül elması mı oluyor? Kristali, gül kristali. Açarak neden koymadım ki? Sanki görmeyeceksiniz işte bendeki de kafa. Şunu çekelim de şöyle. Siz bunları daha iyi görün.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu ilişkiye baktığım zaman geçmişte ihanet görüyorum. Direkt çok net olan bir şey var. Burada bir ihanet var. Belki bir aldatma, aldatılma yöntemiyle bitmiş bir yoluyla bitmiş bir ilişki olabilir ama burada bir sinsilik var. Yani böyle arkadan böyle bir dolap çevrilmiş gibi gözüküyor. Bakın direkt ihanet, aldatma, hastalık belki ama yani işte hani ne kadar olursa tabii düşük ihtimal hastalık da var. Ama daha çok ihaneti çağrıştırıyor çünkü arkadan çevrilen bakın oyun gözüküyor. Sonradan haberi oluyor kişinin. Siz yapmış olabilirsiniz, size yapılmış oluyor. Hiç fark etmez. Burada bir ihanet sonucu bu ilişkinin bitişi gözüküyor. Burada açık açık çıkmış yani. Şu anda güncel durumunu da aklınızdaki kişinin, tuttuğunuz kişinin böyle bir hedefi var, bir isteği var. Uzun zamandır istediği bir şey var. Ve ona doğru kararlılıkla artık ilerleme yolunda karar almış kendisi. Belki sizle bir ilişki düşünüyordur mesela. Ya tamam artık ben hani bir aldatma olduysa ya ben düzeleceğim artık, böyle olmak istemiyorum gibi bir şey koymuş olabilir kafasına. Hani daha düzgün biri olmaya çalışıyor olabilir. Böyle ama hedeflediği o doğrultuda böyle çok güzel bir şekilde ilerliyor. Yalnız birazcık karamsar bir yapısı var güncel durumunda onun. Belki birazcık umutsuz, eğer ki hani sizinle tekrar barışmayı falan düşünüyorsa ya beni affetmez mi gibi şeyleri var ama siz aslında ona böyle birazcık daha karşılık veriyorsunuz gibi gözüküyor. Sadece bunu görmüyor. Sadece böyle her şeyin kötü yanına odaklanmış. Hiç sizin verdiğiniz sinyalleri görmüyor gibi çıkmış. Birazcık daha bu olumlu yanları görmek için farklı bir açıdan bakması gerekiyor. Artık sadece o karamsar dünyadan çıkıp biraz daha farklı bir bakış açısı yakalasa aslında dediğim gibi sizin de karşılık verdiğinizi görecek ama işte o kafa yapısından çıkamıyor bir türlü. Geçmişte yaptığı hatalardan dolayı ya da geçmişte ona yapılan hatalardan dolayı emin olamadığı için tabii ki hani bir karamsarlık var, hani olur mu olmaz mı şeklinde. Bakın yakın gelecekte de böyle bir yakın olası gelecekte tabii ki yani kesin değil hiçbir şey. Bir haber alıyorsunuz. Böyle çok bu ilişkiyle alakalı iyi bir haber alacaksınız. Hiç beklemediğiniz ama sizi çok mutlu edecek bir haber geliyor. İlişkiyle ilgili çok güzel bir haber alıyorsunuz bakın burada. Yakın gelecekte. Çok böyle güzel, sizi mutlu edecek bir sonuca da bağlanan bir haber olacak. Böyle çok mutlu olacaksınız. Havalara uçacağınız bir haber diyebiliriz. Bakın burada ilişkiyle ilgili ne isterseniz olacağının haberini vermiş size. İstekleriniz bu ilişki doğrultusunda oluyor. Birleşmek istiyorsanız birleşiyorsanız, diyelim ki ilişkiyi aradan çıkartmak istediğiniz birileri var ama karşınızdaki kişi buna yanaşmıyordu. Her şekilde sorunları atlattığınız, sizin çok mutlu, tekrar bu ilişkiye çok mutlu bir şekilde başlayacağınız bir dönem başlıyor. Ama şunu belirtmekte fayda var. İsteklerinizi birazcık gözden geçirin. Çünkü biraz Yapınız sayesinde, bu hırslı yapınız sayesinde bütün istekleriniz olmayacak. Diyelim ki küstünüz, barışacaksınız ama bir tane arkadaşı var diyelim ki görüşmesini istemediğiniz için kavga etmiştiniz, tamam mı? Mesela arkadaşıyla görüşmeye devam edecek. Sizle barışacak ama siz hani arkadaşıyla görüşmeye devam edecek. Yani istekleriniz olacak ama bütün istekleriniz olmayabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla şey üst üste binince birazcık sizin yapınızdan da kaynaklı istekleriniz olacak, sizi de mutlu edecek ama her istediğiniz olmayabilir gibi gözüküyor açık olmak gerekirse. Bakın burada da gördüğünüz gibi çok güzel bir ilişkinin tekrar başlangıcına haber veriyor kartlarımız burada. Çok mutlu olabileceğiniz bir dönem. Dediğim gibi birazcık sadece hırslarınıza, isteklerinize dikkat etmenizin uyarısını yapmış. Hani istekleriniz olacak ama her istediğiniz olmayabilir. Yani olmayanlara üzülmek yerine olanlara sevinmeniz sizin açınızdan çok daha iyi gözüküyor. Yani böyle totalde baktığınız zaman genel olarak da dediğim gibi şu ihanet olayı birazcık sıkıntılı geçmişte, o aşılıyor. Aşmak istediğiniz takdirde tabii ki aşıyorsunuz ve çok daha mutlu bir şekilde ilerleme şansınız var. Güzel çıkmış aslında. Şu geçmiş şeyi olmasaymış bir tık daha iyiymiş. Geçmişi görmek <laughs> çok hoş olmadı ama olsun. Dediğim gibi en azından ilerisi güzel gözüküyor. Tekrar böyle bir yakın zamanda şu an için tabii ki herhangi bir problem gözükmüyor. Tekrar başlarsa ilişki. Tabii ki dediğim gibi bunlar bir olasılık. Her zaman olasılıklar yaptığımız hareketlere göre değişir. Verdiğimiz kararlara, aldığımız ne bileyim hani kararlara göre değişiklik gösterir. Şimdi geldik üçüncü destemiz olan Aki. Karalım bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar. İlişkinin sorunlarından bir tanesi şöyle, geçmişindeki şu problemlerden bir tanesi sizin her zaman çok fazla geriye dönük düşünmeniz. Sürekli geçmişte yaptığınız şeyleri değiştirmeye çalışan bir yapı var karşınızda. Karşınızdaki kişi de olabilir, bu siz de olabilirsiniz. Ama ilişkideki temel problemlerden bir tanesi bu. Keşke şunu böyle yapmasaydım. Keşke bunu böyle yapmasaydım. Şurada şöyle söylemeseydim. Burada böyle söylemeseydim diye sürekli sürekli geçmişi değiştirmeye çalışan bir karakter çıkmış burada. İlişkinin esas problemlerinden bir tanesinde.
Yani geçmiş maalesef değişmiyor. Yani onu artık anlaması gerekiyor. Her kimse, siz kendi yapınız, hani kendi yapınızı kendiniz bilirsiniz. Bu sizseniz kendinizi değiştirmeye aman dikkat edin diyeyim. Hani bırakın, geçmişle yaşanmıyor. Önünüze bakmayı tavsiye ediyor kartlarınız. Bazı problemler olmuş ilişkide ama aşamayacağınız kadar büyük problemler değil bunlar. Böyle sorunları birazcık kısa süreli bir çözmüşsünüz. Sonra bir beklemeye almışsınız. Hani çok fazla önünüze çıkmamışlar. Ama bu beklemenin sonucunda en sonunda bir ilişkide yıkım gerçekleşmiş bakın. Ama yıkım aynı zamanda yeniden başlangıcın da habercisidir. Bakın. İlişkiye yeniden başlama şansınız çok yüksek gibi gözüküyor. Burada bakın beklediklerinizin şeyini alıyorsunuz. Mükafatını alıyorsunuz. İstediğiniz oluyor, bir haber alıyorsunuz. Sevindiğiniz bir haber olacak ki ilişkiyle alakalı olduğuna göre barışma istiyorsanız barışma haberi olabilir. Bir mesaj olabilir, bir arama olabilir. Yalnız eğer ki gurur yapan taraf sizseniz diyeyim, hani böyle bir mesaj atmaktan, şey yapmaktan çekinmeyin. Çünkü beklemenin birazcık size kaybettireceği bir dönemdesiniz. Hani beklemek size çok fazla kazanım sağlamayacaktır. O yüzden düzgün bir şekilde böyle duygularınızı ifade ederek hani mesaj atmak, aramak, her ne yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Tam zamanı. Şu geçmişteki şeye takıldım da. Neyse. Yani dediğim gibi aslında hani sorunları aşmışsınız ama hiç beklemediğiniz bir anda bitmiş. Yani böyle siz de birazcık açıkçası şaşkın gözüküyorsunuz. Hani birazcık anlamıyormuşsunuz gibi, hani sudan çıkmış balık denir ya, yani birazcık öyle gözüküyor burada. Yalnız şu güncel durumda birazcık böyle bir yardım almayı düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bir arkadaşınızla konuşmayı bu ilişki hakkında, bir aile bireyinizle, büyüğünüzle konuşmayı böyle düşünüyor, istiyor olabilirsiniz. Bu çok iyi bir karar olabilir. Çünkü bazen tek kişinin halledemediği şeyleri başkasından yardım alarak çok daha rahatlıkla ya da hani çok zorlanacağınız yere tek başınıza başkalarından yardım alarak rahatlıkla aşabiliriz. Dediğim gibi bu ilişki hakkında birazcık birinden böyle bir danışmayı düşünüyorsunuz. Çok doğru bir karar olduğu çıkmış. Gündeminizde birazcık böyle bir değişiklik var. Bir mekan değişikliği olabilir, ev değişikliği olabilir. Belki eski anılardan kurtulmak istiyorsunuz. Böyle yeni bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Sürekli bir değişim istediğiniz bir evredesiniz. Sürekli bir değişim, yani bir taşınmak istiyorsunuz belki. Belki ilişkinizi kurtarmak için, atıyorum aileler çok yakında, ilişkiyi kurtarmak için biraz daha uzağa taşınmayı düşünüyorsunuzdur gibi çıkmış. Burada böyle bir sürekli bir değişikliğin gündemde olduğu bir durum var açıkçası. Belki de yardımı değişiklikle alakalı isterseniz taşınacaksanız tabii ki bu da çok olası bir durum.
Yalnız size şunu söyleyeyim. Yakın gelecekte böyle bir olay oluyor. Ve o olaydan ne kadar mutlu ayrıldığınıza siz bile inanamayacaksınız. Yani sizin lehinize böyle çok güzel bir olay gerçekleşecek. Karşınızdaki kişiyle siz çok mutlu olacağınız bir bu ilişkiden, yani böyle nasıl anlatabilirim ki bunu? Böyle bir tartışma olabilir. Sonucunda sizin haklı bulunacağınız bir tartışma olabilir. Bir konuşma olabilir. Önünüze bir şey söylerler size ve sizin ne kadar haklı olduğunuz ortaya çıkar bu ilişkiyle ilgili. Mesela kavga ettiyseniz bir bitiş vardı. Mesela bunu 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 yapmıştım ve şöyle şöyle ve karşınızdaki kişi bunu kabul edecek ve size hak verecek ve siz çok mutlu olacaksınız gibi gözüküyor. Yalnız ufak tefek ilişkide tartışmalar olacak. Bilginiz olsun, böyle küçük küçük hafif atışmalar, tartışmalar yer yer vuku bulacak. Birazcık sizi zorlayabilir, ona da aman dikkat edin. Birazcık böyle çok öfkenize de sahip çıkın diyebilirim. Bir de arkadaşlar karşınıza çıkacak insanlara dikkat etmenizi öneririm. Çünkü birazcık düşman var. Bu ilişkiyi istemeyen çevrede çok fazla insan var. Onlardan biriyle yüzleşeceksiniz hatta gibi çıkmış burada bakın. Buna çok dikkat edin. Böyle çevrenizdeki insanların size davranışına, belki karşı tarafın ailesinden olabilir, arkadaş çevresinden olabilir. Çok dikkat edin. Burada dediğim gibi zaten yüzleşmek zorunda kalacağınız aslında da birazcık bir döneme gireceksiniz yakın dönemde. İlişkide tartışmalar olacak ve o kişiyle yüzleşeceksiniz. Yani bu ilişkiyi istemeyen, sürekli zorluk olarak çıkan, sizden çok da hoşlanmayan bir kişi gibi gözüküyor. Onunla bir yüzleşme yaşamak zorunda kalacaksınız yakın gelecekte bakın. Bakalım ne dedik? Hiç beklenmeyen bir anda bittiğini söyledik. Bir yardım alabilirsiniz dedik. Bir değişim dedik söz konusu. İlişkide beklediğiniz haberi alıyorsunuz dedik. Burada hiçbir sıkıntı yok. İlişki devam edebilir. Dediğimiz gibi hani hiçbir problem yok. Devam ederse de ufak tefek tartışmalar devam edecek ama ediyor. Ama şu kart bakın size en güzel uyarı kartını bu verdi. O yani bunu istemeyen kişiyle yüzleşme kartı, yani yüzleşeceksiniz yakın gelecekte. Size en güzel, güzel demeyeyim de tabii ki en uyarıcı haber bu oldu diye düşünüyorum bu deste için. Bakalım hemen hemen bütün uyarıları da verdik diye düşünüyorum. Umarım ki beğenmişsinizdir siz de. Toplayalım kartlarımızı. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beni desteklemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Geçen videoda söylemiştim. Eğer ki herhangi bir farklı bir açılım, paradır, iştir, kariyerdir isterseniz yorumlara hemen yazabilirsiniz. Onu yaparız bir dahaki güne. Bugün günlerden cuma sanırım. Belki pazar gününe ya da pazartesi gününe yeni bir video atarız. Dediğim gibi herhangi bir açılım istiyorsanız özel olarak direkt yorum olarak yazabilirsiniz. Pazartesi günü direkt onu çekerim. Böylelikle onu paylaşırım. Bu kadar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.